Rüyada yankesici görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Yankesici görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada yankesici görmek. Yankesici, yankesici tarafından soyulduğunu gören kimsenin harekelerine çeki düzen vermesi gerektiğini belirtir. Rüyasında bir yankesici olarak başkalarının parasını çaldığını görmek, çok acıklı bir olaya şahit olacağına, bir başka yankesicinin kendi parasını çarptığını. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.